Tekrardan merhabalar. İkinci seviye viyolonsel derslerimize hoş geldiniz. Birinci seviyeyi bitirdik ve şimdi ikinci seviyede Suzuki metotla başlayacağımızdan bahsetmiştim geçen videoda. Ee, ve bir, ben açıkçası Instagram hesaplarımdan olsun, YouTube hesaplarımda yapmış olduğunuz yorumlar, beğeniler e, gerçekten bana bu dersleri daha da iyi nasıl yapabilirim, nasıl edebilirim, nasıl daha size bunu aksettirebilirim şekilde düşünmemi ve üzerinde incelememi, heyecanımı yaratıyor demesem yalan olur tabii ki. Ee, çok mutluyum o sebepten dolayı. Şimdi ikinci e, seviyeye başlarken Suzuki metot e, tüm dünyanın kullanmış olduğu bir metot. Hem konservatuarlarda hem kendi konservatuarlarımızda hem de tüm dünyada da kullanılan ve onuncu e, kitabı onuncu metot kitabına kadar, Haldun Do Majör'e kadar e, içinde var olan, bassuitler barındıran çok ciddi bir teknik kitap. Bu kitapla yol aldığınız zaman şöyle örnek verebilirim. Mesela Suzuki üç ya da dördüncü metoda geçtiğinizde gerçekten ciddi anlamda parçaları çalabilen, ciddi anlamda violonsele hakim olan bir teknik öğrenmiş oluyorsunuz. Tabii ki violonselci olmak yolunda ilerleyen ya da bunu meslek haline getirecek olan e, çelistlerin tabii ki uyguladığı daha başka metotlar, daha başka çalışmalar da var ama siz eğer bunu hobisel anlamda öğrenmeye gayret ediyorsanız Suzuki metotlarından sadece gitmekle gerçekten çok ciddi bilgiler öğreneceksiniz ve istediğiniz tüm parçaları çok rahatlıkla ve notaları çok kolaylıkla çalıyor olacaksınız. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan dersin içeriklerine girmek istiyorum. Biliyorsunuz birinci seviyede dördüncü bölgeden bahsetmiştik ve dördüncü bölge çalışmaları yapmıştık ve çok önceki videolarımda da bant yapıştırmaktan bahsetmiştim. Bunu tekrar yenilemek istiyorum size. Olabilir çünkü dördüncü bölgede çalışmalar yaptık. Evet, niçin dördüncü bölgeden başladık? Çünkü pozisyonları e, görebilmek için, parmaklarımızın açılarını görüp e, konuya hakim olabilmek için dördüncü bölgeden başlamıştık ki birinci bölgeye geçtiğimizde artık göremeyeceğimiz için aşağıda oluşturduğumuz el kalıbını yukarıda otomatikleşmesini sağlaması için dördüncü bölgeden başlamıştık. Şimdi birinci bölgeye geçiyoruz. Birinci bölgeye geçerken de yine de e, hani olabilir, isterseniz bant yapıştırabilirsiniz. Nasıl bant yapıştıracaksınız e, konusunu e, ben Birinci seviye videolarımda bahsetmiştim. Lütfen o videoları tekrar geri dönüp buraya da aynı şekilde bant yapıştırmaya çalışın. Her bir parmağın karşılığına gelecek şekilde notaları kontrol ederek, eğer bunu yapamadıysanız bana Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Ben size yine yardımcı olmaya çalışırım. Belki buna ihtiyacınız varsa onunla ilgili ayrı bir video çekip paylaşabilirim sizlerle. Bantı nasıl yapıştıracağız konusunda bir ayrı video hazırlarım onunla ilgili. Dolayısıyla aşağıdaki pozisyonların aynısını yukarıda bant yapıştırdıktan sonra da burada Suzuki ile başlayacağımız notaları oralarda öğreniyor olacaksınız. İlk etapta aslında Suzuki bire başlarken ilk bir teknik bir çalışma var. Bu çalışma biraz bir tık zor gelebilir. Eğer bu ama ben bu çalışmadan başlayacağım. Çünkü belli bir rutinde gitmek için. Eğer bu çalışma size çok zor gelirse bir sonraki videonun çalışmasından da devam edebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem, zoru başarmak her zaman insanı geliştiren bir şeydir. Ee, bu videodan zorlansanız da, ne kadar zorlansanız da e, devam etmeye çabalayın lütfen. Unutmuyoruz ki önce violonselinizin akordunu yapıyorsunuz kulağınızın iyi gelişmesi için. Sonrasında yayınızı e, ders başı e, topuğundan sıktıktan sonra reçinenizi sürüyorsunuz ve derse de başlıyoruz. Şimdi ilk etapta e, nota, notayı görüyorsunuz. Notada bir on altılık dediğimiz e, dört tane notanın e, birleşik ve altta çift çizgi gördüğünüz bir e, nota şekli var. Ve Re boş telinde başlayacağız. Re telinde ilk dörtlük olan dörtlü grup gördüğünüz notalara on altılık diyoruz. Hemen yanında iki tane gördüğünüz kiraz şeklinde gözüken notalara sekizlik diyoruz. İki tane sekizlik diyoruz. Ve bir vuruşluk Es, bir vuruşluk Es var. Solfej olarak nasıl olacak? Re notasında başlayacağız. Boş telde basmak yok şu an ilk etapta. Re teli ve solfej şu şekilde. Yapacağımız şey şu. Re, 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 Es, Es. Yani ne yaptım? on altılık dört tanesini bir vuruşa koydum. Re, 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 iki tane sekizlik bir vuruşta re, re ve bir vuruşluk Es, bir vuruşluk Es. Bunu yayda nasıl yapacağız? Yayda on altılık olduğu için ve yay şu an şu etapta gene biraz belki size ağır gelebilir. Yapacağınız şey şu. Yayı belli bir dengede, yani ne aşağı çökebilecek ne bu tarafa çökebilecek olmayan tam böyle dengede tutabileceğiniz bir noktaya getirin. Bakın tam ortada değilim, kökte de değilim. İkisinin arasında bir yerdeyim. Çünkü elimi şöyle bıraktığım zaman tam böyle terazi dengesi gibi kurguladığım bir yerde yayımı tutmaya çalışıyorum. Böylelikle kendini dengelediği için yapacağımız bu harekette Zorlanmayacaksınız. Daha kolay yapmanızı sağlayacak. on altılıkta başlıyoruz demiştik. on altılığı çekiyorum ve sekizliğin üstünde nokta nokta var. Nokta nokta isminden de aslında staccato deriz biz buna. İfade edeceği gibi zıplar gibi, tık tık gibi bir ses çıkması lazım. Başlıyorum. Nefes al ve S ve S ve tekrar. S ve S ve tekrar. Üçüncü ölçüdeyim. S ve S ve son ölçü S ve S. Birinci satırı yaptım. E, çizginin sonunda, yani ölçünün sonunda çift nokta bir işaret görüyorsunuz. Bu tekrar et anlamına geliyor. Nereye? Ölçünün en, yani satırın en başına, birinci ölçüye geri dönüyorsunuz. Yani bunu bir kere daha tekrar ediyorsunuz anlamında. Bu birinci alıştırmayı yaparken lütfen hemen ikinci alıştırmaya geçmeyin. Bunu birkaç kere yapmanız lazım. Dikkat edilen konu ne? Öne koydum, nefes aldım ve bileğim çalışıyor mu? Dikkat ederseniz kolum askıda. Sanki bir alçıya almışım gibi. Sadece bilekten yapıyorum bu hareketi. Tekrar ediyorum. Birinci ölçü sadece noktalı, noktalı. Ne yaptım? Önce askıda olan elimin bileğini salladım. Salladıktan sonra tık tık işareti yaptım. Noktalı yapabilmek için, yani staccato yapabilmek için pıt pıt yaptım. Tekrar ediyorum. Lütfen yavaş yapıyorum. Pıt pıt. S ve S. Bacaklara ilk etapta bacaklarınıza S vurmanızı istiyorum. Çünkü viyolonsel çalmaya çalışırken daha çok gerilme gibi şeyler oluyor öğrencilerde hissettiğimiz. Bunun için bu gerilmeleri ve kas katı durmaları biraz esnetebilmek adına da bacağınızla S ve S V yaparsanız violonselle de hareket etmeyi, birlikte hareket etmeyi öğreneceksiniz. Dersimin bir tanesinde söylemiştim. Vücudunuzun bir parçası gibi olmalı viyolonsel. Yani o vücudunuzun ayrı bir şeyi değil, onunla bir bütünmüşsünüz gibi hissetmeniz çok önemli. Yani dans ederken eşinle dans ediyorsun gibi düşün. O da senin bir parçan ve onunla birlikte dans ediyorsun. Bunun için esler bu konuda size destek olacak. Lütfen bu çalışmayı ayna karşısında yapın. Yayınızın düz olduğundan emin olun ve aynada bilek hareketlerinizi yapıyor musunuz? Esnek misiniz, değil misiniz? Kendinizi lütfen kontrol edin. Bu çok önemli. Çünkü nasıl görünüyorsanız o şekilde çalıyorsunuz. Tekrar başlıyorum. Ee, son kez bunu gösterip ikinci alıştırmaya geçeceğim. Tekrar dengeye koydum. Nefes al ve bilek çalışsın. Noktalı, noktalı, S ve S V.
S V S V S V S V sonuncusu S V S V. Şimdi ikinci satırdaki alıştırmayı yapıyoruz. Bu sefer S yok. Tekrar solfej olarak lütfen bakalım, inceleyelim. on altılıklar bir ölçü içerisinde ilk grup on altılık, sonra iki tane sekizlik, sonra gene on altılık, sonra gene iki tane sekizlik var. Solfej olarak nasıl okuyacağım? Yine R telinde, boş teldeyim ve R, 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 R. Yani e, gruplama bu şekilde iki ölçüden oluşuyor. Gördüğünüz gibi nasıl çalacağım? Bu sefer S yok. S yok e, ve yine ben dengede yayımı koydum. Ağırlık dengesini bulduktan sonra nefes alıyorum ve tekrardan kolumu askıya aldım. Sadece bilekten hareket ettireceğiz ve tekrar işareti var. Lütfen başa dönüp birkaç kere tekrar yapmaya devam edin. Şimdi ilk başta e, kolu askıya alıp sağa sola sağa sola yapma hareketinde zorlanıyor olabilirsiniz. Benim size tavsiyem o zaman şöyle yapın. Eğer zorlanıyorsanız lütfen ayna karşısına bakın. Önce elinizi koyun ve doğal olun. Ekstra bir hareket yapmanızı istemiyorum. Aslında sadece var olan hareketi fark etmenizi sağlamanızı istiyorum. Fark edeceksiniz. Çünkü serbest olduğunuzda elinizi şu şekilde sallayabiliyorsunuz, değil mi? Yani yapacağımız hareket de bu aslında. Yani yayı tutmuş, tutmuş olmak farklı bir şey yapmanızı gerektiriyor anlamına değil. Sadece elinde yayın var ve sadece yayını bu şekilde sallıyorsun. Eğer bunda zorlanıyorsan o zaman havada yap. Serbest ol. Elini önce havada salla. Normal. Sağa sola sağa sola. Sonra arşeyi eline al ve buradan destek ver ve gevşek bir şekilde sallamaya başla. Çünkü kazanman gereken hareket bu. Sadece dikkat edersen bileğimden sallıyorum. Bunu bu şekilde birkaç kere yaptıktan sonra kendinizi rahat hissettikten sonra tekrar yayı yavaşça üstüne koyun. Önce bunu yapın. Yardım edin sol elle. Yardım edin ve baktınız ki çok rahat yapıyorsunuz. O zaman bir serbest bırakın. Baktınız dağılıyor, tekrar tutun. Önemli olan kontrol edin kendinizi. Dirseğim hareket ediyor mu? Kolum hareket ediyor mu? Gerçekten bileğimden mi yapıyorum? Sonra noktalıyı yapalım. Ta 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 ta. Tekrar koydum ve tekrar yardım etmeye devam.
Pat, pat. Tamam. Bu derste ilk iki satırı yaptık. Bu konuyu gerçekten oturtmanız çok önemli. Bunun için bir hafta boyunca, yani bir dahaki ders videoma kadar lütfen e, günlük rutinlerde pratik yapmaya çalışın. E, sadece günün yirmi dört saatinden on dakika, on beş dakika da olsa lütfen buna her gün yapacak şekilde e, ayırmanızı rica ediyorum. Ve hareketi gerçekten yaptığınızdan emin olun. Eğer hareketleri yapmakta gerçekten tam algılayamadıysanız, e, bunun için sıkıntı çektiyseniz lütfen Instagram hesabım olan Ebrulice paylaşımlardan bana ulaşabilirsiniz. Bana mesaj atabilirsiniz. Elimden geldiğince size destek olmaya devam edeceğim oradan da. Bunun akabinde bir sonraki videomuzda şimdi sayfada görmüş olduğunuz üstteki ilk iki satır alıştırmaya yaptık. Çünkü bunun oturması gerekiyor ki diğerlerine geçebileyim. Bunu çalışmanızı diliyorum. Bu videoyu beğendiyseniz tabii ki beğen tuşuna basın, abone olmayı unutmayın ve sevgiyle kalın, hoşça kalın. Aa, bir sonraki videoda bant yapıştırmayı göstereceğim. Hemen aynı gün bunu da yayınlayacağım. Birinci bölgede bantla ilgili çalışma yapmak istiyorsanız, yani bantlı bir şekilde çalışma yapmak istiyorsanız bir sonraki videomu da hemen bu videodan sonra seyretmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.